Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Kenji kasıyoruz. O zaman başlayalım. <coughs> Heh. Şimdi aslında Kenji'yi o kadar da çok sevmiyorum. Çok bir hevesle almıştım. Ama şu an yani o hevesim falan kaçtı. Çünkü çok kötü. Yani ben mi oynayamıyorum artık bilemiyorum da. beş yüz olsaydı üf. Püfür püfür. Of. Vay. Git la. Onlar benim. Aha. Aa, çok iyi. Hayır. Gel buraya. Evet. Tekrar oyna diyeceğim. Bir tane hasar vermişiz. Yani bitirmişiz görev. Cumbulu cumbulu cumbulu. Yarın okul var. Yarın okul var. Çok sıkıcı bir gün. Delala. Bu sefer iki gün çok yavaş geçti bu arada. Genelde hızlı geçerdi de şimdi nedense yavaş. Üf, gıcık karakter. Neyse. Elim portakal kokuyor. Ne diyeceğim ya ben? Ne konuşacağım bilemiyorum. Bilemiyorum. Hayır. <laughs> Of. Kasmıyoruz Kenji falan. Oynamıyorum ben. Küstüm. Viş. Aldık.
Bunu da aldık. Şimdi o, şimdi o. Bir soğut, bir mi oynasak? Bir oynayalım. Ya da hadi kapatalım. Görüşürüz. Üf, sıkıldım. Onun hani oyun vardı ya, ben onu böyle direkt kart atmalı sanmıştım. Ne kadar mutlu olmuştum. Ama değilmiş. O yüzden Brawl Stars'a küsüm. Ya bul. Bak seni bulurum. <clears throat> Gelsene. Kim dostum? Hayş. Her yerden bir, biri geliyor. Git lan. Git lan buradan. Ay bir türlü denk getiremedik. Gına geldi bana. Haşt. Git. Huy. Sakinim. Sakinim. Üf, çok sakinim. Acaba birini çağırsak mı? Hayır, çağırmayacağız. Kulübüme gelin. Bu neymiş? Dur bir şeyler yaz. Ne zaman? Nece konuşuyorsunuz? Kulübüm budur. Girun. Kardeşim kendine neden salak diyorsun? Cihangir salak. Başlayalım. <gasps> Aa, Sarjım ki. Geri geldim. Sarja taktım. Şu balon adam beni öldürüyordu. Son anda kaçtım.
Sen neredesin? Vış. Vış öldürdü yine. Işığı bile açmadım. Karanlıkta oynadım. Neyse. Bu videoda, videodan, videodan bu kadar olsun. Bay bay bebişlerim. Abone olun, like atın, bildirimleri açın ve yorum yazın. Bye bye.